Türkan? Türkan? Ne oldu? Ne oldu burada Türkan?
Ne, ne oldu sana? Ne oldu?
Türkan! Türkan!
Türkan sana bunu annem mi yaptı? Ha? Annem mi yaptı sana bunu?
Kahretsin. Allah kahretsin.
Ne olur beni hastaneye götürme, kimse görmesin böyle. Annemler görmesin ne olursun.
Türkan şu anda bu düşüneceğimiz en son şey. Tamam mı? Hadi.
Yardım edin!
Hastayı servise alalım arkadaşlar.
Anneniz aradı, haberimiz var.
Bir şey söyleyin lütfen. Lütfen. Ama kızım hakkında bilgi verin. Lütfen. Tamam.